Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Eren.
Ben de İrem.
Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Survival hayatta kalma 2 kişilik oynayacağız arkadaşlar. Eğer böyle daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like'lara kafa atın. Bekle. Şimdi alma İrem bir şeyler gösterelim ne varmış. Zor moda aldığımız için arkadaşlar sandık yapmak zorundaydık. Şöyle yapalım bir. Şunları alalım.
Meşaleyi alayım.
Meşaleleri de sen al. Arkadaşlar daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız beğenin arkadaşlar. Arkadaşlar. Çek beğenin ikinci bölümüne şu anda 7 like geldi. İkinci gündeyiz. Eğer üçüncü günde 10 like olursa dediğim gibi arkadaşlar üçüncüsü gelecek beğenirseniz tabi 10 like olursa.
Tamam.
Şimdi biz hemen kardeşimle biraz odun kıralım. Sonra sizlerle birlikte olalım. Vaktinizi almayalım arkadaşlar.
Var mı sende?
Arkadaşlar şu anda kardeşim odun keserken ben de taş kırıyorum. İrem biraz sesini kıs. Ben şimdi sesim duyulmuyordur. Sesini kısayım biraz. Böyle biraz taş kasayım. Ona bir tane şey yapacağım. Taş balta yapacağım arkadaşlar.
13 tane oldu.
At bana onları.
Neredesin?
Arkanda.
Yaparım istersen.
At.
Geldi mi?
Şöyle arkadaşlar hemen şunları bir çıkarmak istiyorum. Skinim de güzel değil mi arkadaşlar? Çok uğraştım onun için. Bakın şöyle bir göstereyim skinimi. Bakın. Güzel değil mi arkadaşlar? Ayağı kırık. Kolunda değişik bir şey falan var. Ben şöyle İrem'e bir taştan balta yapmak istiyorum. Kardeşim bağırıyor. Dur kendime de taştan şey yapayım o zaman. Kırıyor mu odun?
Hı hı.
Ay yanlış yaptım. Neyse iki tane veririz. Gel buraya.
Yok, ne olur 8 tane oldu. Onları mı vereceğim?
Bunlar sende kalsın. Biraz odun kıralım arkadaşlar ve taş kıralım. Sonra sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar bayağı odun ben taş kastım. İrem sende ne kadar odun var?
47.
Kaç?
47.
At bana. Şöyle bende de iki siteye yakın şey var.
Attım.
Aa, benim odunlarla birlikte 62'lik. Yani neredeyse bir stek odun oldu. Meşe bölgesi bulduk arkadaşlar. Şimdi burada ev yapacağız. İlk önce ben şu bal kabaklarını bir toplamak istiyorum. Burada bal kabağı buldum.
Ben meşe keseyim mi? Can da yapacağız.
Yok yok.
Kum alıyorum.
Kum toplasan iyi olur. Akşam olmadan.
Arkadaşlar ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atın. İrem sen buralarda bir şeyler yap.
Ben kum kasıyorum.
Tam burada dur. Kaybolmayalım. Ben de bir koyun bulayım.
Bende bir tane beyaz var ya. Bir tane siyah.
Boyarız onları. Bak burada kırmızı şeyler var. Aa çok açım ben. Yemeğin var mı?
Var.
Ne?
Var.
Ne var?
Domuz.
Kaç?
Domuz. Sende var mı?
Ekmekle elma var.
Ben sen onları ye bitince benden istersin. Ben hiç acıkmıyorum ya.
Şöyle ben şunları alayım. Sıraç yapma. Sıraç git anne yap git. Sıraç kapıyı kapat. Ben de domuz buldum.
Domuz öldürdün değil mi?
Aa aslında orayı değil de burada daha açık bir meşelik yer var. Burada yapalım en iyisi yerimizi. Oh sonunda gönderdik Sıracı. İrem şu ormanlık var ya, bir şey göstereceğim sana.
Geliyor geliyor.
Niye atıyorsun çocuğu dışarıya?
Of bu pezevenk Sıraç gitmiyor ya.
Ben de kum 31 tane. Sen neredesin?
Sen neredesin asıl? Ha bekle.
Heh, geliyorum.
Ben seni bulacağım şimdi.
Ben burada kum kazacağım.
Hayır hayır kumu boş ver. Sen gel benim bana doğru.
Heh.
Bak neredesin oğlum? Az önce yanımdaydı.
Geliyorum geliyorum, arkandayım.
Neredesin? Ha, oradaymışsın. Söylesene gel.
Öldürürüm aslında.
Tamam sen.
Oğlum şurada iki tane at var lan.
Sakın bu iki ağacı kesme, bak bunlarda arılar, arı kovanı var.
Seni kaybettim. Hiç yerinde durmuyor ki.
Ben şu kamışları toplayayım da kamış tarlası yaparız. Şunu da alayım 4.
Ha. Lan bir yerinde dur. Oradan oraya gidiyor. Aklım karışıyor.
Bir yere ev yapmamız lazım ama ilk önce bir yatak bulmamız lazım. En önemli şeyimiz yatak arkadaşlar. Çünkü akşam olacak. Ben hızlı gitmemeye çalışıyorum. Aa bir tane daha koyun buldum.
Sen nerede?
Burada.
Dur dur ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim.
Tamam git öldür. Dur ben öldüreyim de seviyem yükselsin.
Benim arı kovanı kırayım mı ben?
Hayır.
Bir bakacağım.
Onlar sonra işimize yarar. Al bu yünü al. Al bu yünü. Sen kendindeki yünleri bana atsana.
Bir tanesi mi?
He?
Kırmızı var iki tane.
Hepsini at yünleri. Bunu da kırmızıya çevireyim. 3 tane yün oldu. Tamam bir tane yatağımız hazır. Aa 2 tane de burada buldum İrem.
Hı, koyayım mı?
Evet. Aha.
Ben gidip ağaç kazıyorum ya. Evet.
Koyun görürsen bir tane. İrem ben çok açım. Ben hemen burada bir tane şey yapmam lazım. Fırın. Etleri pişirmem lazım.
Bir şey olmaz, şey yese.
Koyun gelebilir misin sen buraya? Gel koyuncuk gel.
Yardım edeyim mi? Eren koyun buldum.
Kaç tane?
Bir.
Nerede? Mal onu ben öldürüyorum, özürlü müsün?
Senin yanında. <laughs>
Tamam iki tane. Şurada bir tane. Sen git işine git.
Nerede?
Sen şeyi aldın mı? Chest plate mi? Ne onun ismi işte ondan.
Aldım.
At onu bana çalışma masasına. Koy koy hatta. Çabuk çabuk ya.
Hani çubuk da var. Ne yapıyorsun artık? Elime çikolata.
Şöyle ben şunları şöyle yaptım mı? Bir tane yeter.
Yüzeyim.
Şöyle alta bir odun, üstü domuz etini. Domuz etin varsa fırına koysana.
Koyalım.
Alma bak, çok açım, öleceğim. Şu kamışları toplamaya gideyim o zamana kadar. Şuraya ben hemen bir kamış tarlası yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada kamış buldum. Buraya ben bir kamış tarlası yapmak istiyorum.
Eren balık avladım.
Balık mı?
Bak elimde.
Ya mal mısın? Bende de var. Fırına koydun mu domuz etlerini? Bak çok açım.
Evet. Bunlar pişmiş bile lan.
Elleme ya.
Senin yüzünden bu et pişmiyor. Çabuk.
Tamam, o domuz etlerini elleme, ben alacağım şimdi.
Sen de tavuk eti var değil mi?
Sende yok muydu domuz eti? 5 tane de bende koyun eti var.
Şunu atıyorum sana.
Şimdi odunumuz var mı odunumuz?
Al.
Şu odunları da koyayım.
Al Eren bir sürü yemek. Eren.
At hepsini. Hepsini ben pişiririm. Sen tek tek. Aa, karşıda da kamış gördüm.
Ama ben ne ara öldürdüm tavuk?
Git İrem git, sen işine gitsene. Git odun kas.
Bakalım.
Nereye?
Ağaç kesmeye. Kamış getireyim mi sana?
Ha aynen aynen. Beni boşuna karşıya geçirtme. Neyse dur ben de geleyim de hemen senden kamışları alayım.
Sen kopar ya, ben ağaç keseceğim.
Devam et sen işine.
Ev yapacağız çünkü. Sen güzel bir ev yap.
Çok güzel bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Hem taştan hem normal ağaçtan bir ev düşünüyorum.
Ağaçlara ev yapabiliriz aslında ama.
3 tane de buradan çıktı. Müthiş. Çok güzel bir tarla yapmak istiyorum.
Ağaçları kesiyorum, ağaçlar bana gelmiyor. Doluyor ya.
Bu videoyu bir 15 dakika 20 dakikalık video yapacağım arkadaşlar. İlk bölüm ya. Gelişmemiz biraz zor. Burası çok güzel bir taraf.
Eren meşale toplayayım. Ağaç evimizin sivri kenarını yaparız.
Fark etmez fark etmez İrem. Topla önüne geleni al işte.
Şöyle ben burayı da eklemek istiyorum. Çünkü burası çok güzel bir taraf. Abi bitti mi ya? Neyse. İlk önce ben bunları bir almak istiyorum. Diğerki nereye gitti? Orada düşmüş.
Sen ne yapıyorsun?
Kamış tarlası yapıyorum.
Ne yapıyoruz ki o kabukları yiyor mu?
Kağıt falan yapıyorum.
Ha, kağıt. Kağıttan ne yapıyoruz?
Kitap. Büyü masası falan yaparız. Aha akşam oldu İrem. Bize son bir tane koyun lazım.
Ama bir şey olmaz, ben yatmasam da olur.
Ha, sen yatmasan nasıl sabah olacak?
Aa doğru. Hakikaten.
Ben hemen bir tane bulup geleceğim arkadaşlar.
Çabuk Eren ben.
Aa buldum bile.
Ehe.
Vallahi bulayım dedim. Oo 2 4 tane.
Dur dur geldim geldim.
Gelmene gerek yok ya. Bir tanesini alacağım. Diğerlerini şey yaparız. Aldım mis. Ben şuradan mavi şey alayım da onlarla kendime mavi yatak yapayım.
Ben iki vuruşta öldürüyorum lan onları.
Lan alma diyorum.
Neden?
Alma. Şey ekleriz onları. 1, 2, 3. Hadi git bizim bölgeye hemen yatak yapalım.
Geliyorum ben de peşine.
Arı kovanlarını kırma, kovalarlar ha.
Ölüyorum. <laughs> Bir tane kırayım ben.
Zor modda olduğumuz için arkadaşlar zombiler gelecek.
Çabuk. Zombileri korkutamıyoruz.
Şunları almak istiyorum da. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Şunu şöyle yapıp
Aha örümcek denize girdi.
girsin, bize bulaşmasın da yeter. Şimdi hemen ben bir yatak... Ah burada yapmıyorduk değil mi? İrem etrafa bak, zombi falan gelirse vurursa bak.
Biliyorum biliyorum.
Odun çevirmemişim.
Şu an etrafımızın hiçbir tarafında şey yok, iskelet.
Sana kırmızı, bana mavi yatak yaptım.
Eren zombi geliyor denize.
Tamam öldür.
Ne?
Vur denizdeyken sana vurmasın.
Korkuyor mu?
Geldim geldim. Baltayla vur, baltayla çok vuruyor.
Gerçekten.
Lan bana niye vuruyorsun mal? Hadi gel gel.
Oğlum ölmedi ki. Şimdi.
Gel yat çabuk, gel yat gel.
Aa rengi kırmızı.
Gel yat hemen, yat hemen.
Oh yattım. Çok şükür.
Hı.
Ah sabah oldu.
Şu yatakları kırayım, buraya ev falan yapacağız ya.
Oğlum ben alacaktım kendi yatağımı.
Al hadi al, ikisini de al. Al.
Yok yok istemez istemez. Acıktım ben.
Gel et vereyim.
Neredesin? Aa zombi geliyor. Oğlum canı yok. Ay. <laughs>
Al yatakları al, bir de et vereceğim. Bu yatakları al.
Oğlum yataklar nerede?
Dur. Etleri alayım. Aha burada.
Benim yatağımı karışma.
Al birazcık da et vereyim. Arkadaşlar biz şimdi çok güzel bir ev yapıp karşınızda olacağız. Malzemelerimiz zaten var. Ondan sonra karşınızda olacağız ve bölümü bitireceğiz arkadaşlar. Aa şurada kaplumbağa varmış. Arkadaşlar şu anda işbirliği yaptık. İrem evin altını kazıyor. Ben de böyle evin kenarlarını falan yapıyorum. Evin içini taştan, dışını da tahtadan yapacağız arkadaşlar.
Şu boş bırakılan yerlerde cam koyacağız.
Cam da yapıyoruz. Şu anda ileride fırınımızda pişiyor şu gördüğünüz yerde.
52 tane oldu.
Yeter ya. Çünkü iki katlı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8.
Olur ya, ben toplarım.
Tamam. 8 hemen 4'e böleceğim. 1, 2, 3, 4. Şuradan. Böyle 3. Tamam böyle iyi. Elinde balta var mı?
Var.
Tamam şurayı kırsana ya, ben uğraştırma, ben buraları bölüyorum. 1, 2, orayı değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4 tak. Tak buraya da aynı. 1, 2, 3.
Sağ kırdım al.
Hop.
5 tane.
Hop.
Eren atıyorum.
At at hadi hızlı.
Değil. Eren gene bana gitti.
Ya bir şey olmaz, sen ne kalsın.
Attım.
Ya sen ne kalsın. Böyle evin çatısını da yapmaya başlayayım. Sonra ikinci katına geçelim. Video uzamasın arkadaşlar. Biz hemen bitirip sizlerle olacağız. Arkadaşlar fırın yapmak için taş topluyordum. Demir buldum. 1, 2, 3,
Oo canım.
4. Tamam. Ben yine taş toplayayım arkadaşlar. Evimiz süper gidiyor. İnanamayacaksınız. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İnanamayacaksınız birazdan görünce. Evet arkadaşlar, şimdi size evimizi gösteriyorum. Bu böyle bir ev yaptık arkadaşlar. Ancak bu kadar elimizden geldi şimdilik. Şimdi arkadaşlar birinci kat İrem'in, ikinci kat benim olacak. Arka taraftan giriliyor ikinci kat arkadaşlar şöyle. Şuradan giriliyor böyle. Camlarını da yaptık. Şöyle ben yatağımı da şuraya koymak istiyorum.
Eren 3 tane fırında benim evime koyar mısın?
Ne?
Fırın evime koysana.
Koyacağım bir dakika da. 4 tane de demirimiz var. Ben hemen şöyle şuraya 1, 2, 3 tane koyayım.
Koyarım ben şimdi.
2 tane de İrem'in evine koyayım.
Ben koyayım geldim. Gel. Koyayım.
Al 2 tane evin ortasına koydum. Kırı ne yapıyorsan yap. Çalışma masasını alıp evine koysaydın.
Koydum.
Evet arkadaşlar evlerimiz süper oldu. Şimdi bir de kazma yapalım bu demirle. Bir tane kalıyor. Onu da biriktirip bir şey yaparız.
Böyle oldu.
Ah az kalsın basıyordum.
Evine bakabilir miyim?
Gel bak.
Merak.
Şöyle bir chest. Şöyle sana da chest getireceğim ha, bekle.
Oğlum merdiven nerede?
Evin arkasından geliyor yine.
O evin müthiş manzaralı. <laughs> Sandığında da hiçbir şey yok.
Karıştırma lan.
Bana bir tane sandık yapsana lan. Odunum yok. Ben sana 15 tane odun verdim. Hadi.
Al.
Hadi.
İki tane sana, iki tane bana. Hadi git evine. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Güzel geliştik arkadaşlar. Ev yaptık. Hatta demir kazma bile yaptık arkadaşlar. Süper geliştik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olup gelecek videolardan haberdar olmayı arkadaşlar. Çek beğenim bölümünü izleyip like atabilirsiniz arkadaşlar. Bugün 10 like olursa yarın gece 12'ye kadar 10 like olursa arkadaşlar üçüncüsü gelecek. Nasıl ama ev? <laughs> Odunlar farklı ama yine de güzel. Yani tabii ki ikinci evde yapacağız. Oo, burada köylü var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. O yüzden bir şey yapmayacağım arkadaşlar.
Hadi gel savaşalım. Neredesin?
Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.